Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni haberine hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımızda muhteşem Hakan ve idiot Emrecan var. Hoş geldiniz beyler.
Ya.
Emrecan, bu senin lakabın oğlum. Asla gitmeyecek.
Ya vallahi abi tüm yorumlar idiot ya.
Aynen Emrecan. <chuckles> Kanalın ismi artık gidiyor Emrecan.
<laughs> Ama tatlı bir idiot.
İdiot o da.
Ge- yo, gereksiz idiot <laughs> direkt ya.
<chuckles>
Arkadaşlar bugün yanımızda Buğra yok.
Abi gereksiz.
Ee, basur olmuş.
Dışladık değil mi abi?
O yüzden gelemedi. Ee, doktor da kendisi şu anda. Zannediyorum.
Durumu ağırmış ama herhalde ya.
Evet, vazelin tedavisi uygulayacaklar.
O değil de ciddiye alanlar olursa var ya.
E olur zaten.
Arkadaşlar fitil verdi doktor. Ee, Valla ne yapalım, böyle bir durum var. Neyse şimdi ne yapıyoruz ee, beyler? Kim koruyor? Neler yapıyoruz? Yol mu yapıyoruz?
Abi ben base'de kalırım.
Neler yapıyoruz?
Siz Emrecan'la gidip bir kırarsınız. Böyle atraksiyon bir şeyler
Hakan ben kalmak
Tamam.
yapalım.
istiyorum lütfen gitme kalma.
Bu arada bizim takımın bir üyesi var.
İyi kanka sen bilirsin.
Adı N K R Rules. Flash tarzında bir tipi var.
Bence abi o Buğra abi olabilir şu an tüm izleyicilerde bir umut on- oradan Buğra abinin sesinin çıkması.
Yok, Buğra ya, Buğra gelse osurur. Yani o yüzden Buğra'nın sesi
<laughs>
<chuckles>
çıkmasa da olur. Şuradan bir yerden. Nerede abi bizim şey köylü? Ha buradaymış lan, görmedim ya.
<chuckles> Normal adam sanıyorsun değil mi abi?
Bir saattir köylüyü arıyorum bir de.
Ben geçen yanlışlıkla Emrecan'a tıkladım.
Vallahi.
<chuckles> Köylü diye.
Yani çok yanlış yapmamışsın Emrecan.
Ana ben kit seçmeyi unuttum lan.
Ne olacak ya?
Salak.
Abi beleş zırh olacaktı.
He.
He ya.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Abi kaçınılmazsa.
Burak abi bu haritayı hatırlıyor musun? Adamlarla ne dalga geçmiştik ama.
An oğlum burada turuncu en zorluyordu bizi, artık turuncu biziz.
Hem de ona turuncuya saldırmıştık değil mi la?
Aynen artık turuncu biziz ama.
He vallahi iyi gidi günler.
Ha za.
Emrecan al sana bir sürü blok. Al bakayım.
Ay abi deme.
Ben artık bu Egg Wars'ı çözdüm arkadaşlar ya.
Çözmüş.
Geçen bak Emrecan.
<laughs>
Seni mahvederim oğlum. Aa, oyunun sesini kapatmışım. Bir açayım hemen şuradan.
Tamam.
Sound. Şöyle volume on beş yapalım, güzel.
Evet.
Geçen de e, Hakan'la biliyorsunuz arkadaşlar macera yaşadık burada. Çok uzun süreli.
Aynen.
Ve sonunda kaybettik mi? Kazandık mı? Ne oldu?
Kay Abi kaybettik ya.
O Hakan'ın videosuydu herhalde ya.
Vallahi kaybettik aynen.
Abi adam geliyor adam.
Evet, Hakan'ın kanalında eğer izlemediyseniz Wolverot'a giriyorsunuz. Oradan da ona bakıyorsunuz efendim.
Abi.
A- adam mı geliyor?
Altı diamond getirdim Hakan al şunu.
Nasıl adam geliyor oğlum? Nerede lan?
Yalan. Hep yalan, hep yalan.
Abi beni gölgem kovalıyormuş ya.
Salak.
Ya arkadaş sonra bana niye idiot diyorsunuz?
<laughs>
Niye beni sevmiyorsunuz? Şuradan bir şey alalım, kılıç alalım kendimize. Ne olur ne olmaz diye.
Oğlum biz blok koy lan, kapamamışız yumurtayı. Allah zırtınızı vermeye.
Cızırtımızı verme.
Hakan şey e, ben sana getireyim o zaman şeyden. Obsidyen.
Adam geldi, Allah çarpsın adam geldi. Kur'an çarpsın adam geldi. Bir de kıracak kıracak.
Evet bu sefer harbiden geliyor.
Emrecan yalan atma.
Lan geldi lan Hakan.
Hani?
Yalan atma diyor.
Kapattım oğlum.
Ya Hakan sen nasıl bir idiotsun ya?
Lan kapattım. Lan oğlum lan. Kırılttı ben.
Yalan atma diyor ya.
Durun çocuklar. Çocuklar sakin ol çocuklar. Nerede lan adam?
Kapat kapat.
Oğlum adam ölmüş.
Adam nerede? Ee, ölmüş. <laughs>
Daha
Yalan atma diyor adam kırmaya gidiyor ya.
Emrecan sen adamı öldürmüşsün zaten. Bizi burada yani şey yapıyorsun ya.
Abi ödüm koptu ya.
Yalan atma diyor ya.
Al Hakan, sana çok değerli bir şey getiriyorum. Neredesin? Al bir adet obsidyen.
Ata ederim yani. Bir dakika şuradan şey alayım.
Biraz yemek alalım.
Abi.
Oğlum ada bak bakın ha. Kapatıyorum yumurtayı Emrecan.
La ben şu demiri arttırıyorum la.
Kapat kapat sen oraları.
Emrecan keşke videonun en başında böyle bir atağa girip hani kırsaydın ya.
Oğlum bu herif diamondları toplayıp duruyor. Bu adamdan bir halt olmayacak gibi beyler.
Gel Burak abi biz de toplayak ya.
Ben alacağım lan bu altını. Oh, vermedim ona beyler. İyi yaptım değil mi?
Aynen abi. Alt, altını on golda level atlatalım da.
Dünyanın en iyi hamlesi.
Em
Abi bize adam geliyor. Vallahi bize adam geliyor.
Emrecan bize gelmiyor lan şu an.
ya Emrecan.
Şu an bana bakıyor, ben de ona bakıyorum.
Benden.
Emrecan niye yemin ediyorsun oğlum sen ya?
Oğlum şu an ama gerçekten geliyor.
Oğlum geliyor Hakan, gelmeye çalışıyor. Ben geldi demiyorum ki.
Ha.
Tamam, atmak üzereyim. Aa geliyor lan, geliyor lan, geliyor.
Burak oyunda atamadı.
Geliyor ha.
Hakan geldi geldi.
Tamam gitti.
Helal of Burak oyunda derler ona.
Ten ten ten.
Attınız mı?
Tamam tamam gitti, nalları dikti odayı.
Burası Minecraft.
Welcome to cehennem. Ta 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 ta.
<laughs>
Tamam şuradan diamond topladık üç tane.
Bak öyle gülünecek ne yaptık la? Burak abi senin şivenle konuşasım geliyor artık.
Şunları da alayım. Benim şivem mi var la salak?
<laughs>
Şunları da alayım.
Abi bir konuşma tarzı, bir konuşma şekli falan böyle.
Ya. La Emrecan ne yapıyorsun la?
altı tane diamond'ım var çocuklar.
Diyorsun ya.
Ne yapıyorsun la bebe?
<laughs> Eskiden şey vardı.
La yürü.
Hayırdır la iyi.
<laughs> Hey gidi günler.
<laughs>
Küçüktük o zaman. Daha masumduk. Şimdiki kadar günah dolu değil.
<laughs> Emrecan.
Neyse neyse. Eski günler aklıma geldi.
<laughs> O diye kaçır Emrecan.
Gel lan buraya.
Hakan kaçırdığım diğerle kendime kılıç yaptım.
Adam geliyor.
Ya artık gelmeyin ya.
Ya adam mı o Hakan'cığım ya?
Oğlum bu adam Türk he. Ben değil mi?
Al bakayım şunu Emrecan.
Atamadım, geliyor.
Adam geldi abi, adam geldi.
Hadi.
Hakan önünde lan.
Lan.
Dal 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 dal. Sokma onu, sokma onu.
Emrecan öldür artık şunu.
Öldürdüm. Burak
Ben
He, öldür.
abi öldürdü.
öldürdüm. Ten, ten, ten. Akıyorum yine arkadaş. <laughs>
Al bir tane daha obsidyen.
Oğlum bir tane adam Türk orada şey yazmış.
Kanka şurayı kır, koyuyorum.
Durun Mine Minecraft. Abi sizi
Ben koyuyorum, sakın koyma.
Koy.
seviyorum kalp demiş.
Şurayı kır. He koy. Tamam.
Burak aldı. Ve Burak.
Ee, Hakan sen al şu diamondları.
Tamam iki tane daha koy. Efendim abi.
Attım bak sana sekiz tane.
Ya bu adam bize kim buldu ya?
He tamam. Ee, level atlatalım abi şuraya da.
Bizdeki adamımız.
Karşıdaki çocuk bizi tanıyormuş la.
Ne?
Ha ama bizdeki adam bizi tanımıyor.
Abi adamları gir girip kırın valla çok sıkıntı olacak o bize he.
Ya bizdeki adam salağa benziyordu.
Emrecan ne işe, ne işe
Burak abi gidelim mi Burak abi?
Şu diamondları alalım gidelim dur.
yarıyorsun? Dedik sana git saldır. Yarım saattir bir şey yaptın yok.
O hangi takımdı, kırmızı mıydı?
Valla.
Sende kazma var mı?
Var abi de taş kazma var.
Kıra ben oyalarım, sen dalarsın.
Gidin hemen koymam.
Tamam abi obsiden yapmadılarsa gidek bir gel.
Tamam dur, şu diamondları hemen bırakıp geliyorum, bekle.
Tamam.
Abi oraya at, ben gelip alırım olmadı he.
Şuraya bıraktım Hakan.
Tamam bir dakika. Nereye? Abi?
Buraya altın da bıraktım, demir de bıraktım.
Burak abi ben gittim. Adam var.
Yürü yavrum.
Dur şu gelsin şuradan.
Gel atarız onu. Gel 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 gel. Gel atarız onu gel. Gir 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 gir.
Oo on dört diamond tamam.
Allah öleceğim Burak abi kaç.
Ne işe yarıyor?
Aha ben gittim. Oha ölmedim lan. Bugün de ölmedik abi.
Ben anam ben de ölmedim.
Gel gel şu köşeye saklanalım gel.
Ana.
Oğlum ne salak adamsın la.
Ben nasıl öldüm?
Atladı seni mi öldürdü o?
Evet.
Galiba evet. Kendi feda etti Emrecan için.
Kendisi de öldü ama Burak abi.
Arkadaşlar aranızda bir blok koyan buraya.
Geleyim mi Burak abi yine hayatını kurtarmaya gel.
Beni gel beni al.
<laughs> Koca eşyam gel.
Emrecan seni istiyor. <laughs> Gel beni.
Burak abi geliyorum, hem de sürprizlerle geliyorum.
Vay şapşik.
Vay. <laughs>
Oğlum çabuk ol, birisi geliyor, birisi geliyor.
Vallahi mı?
İki kişi geliyorlar, kırmızıya dalıyorlar şu an, mavi kırmızıyı tokatlıyor. Şu an her şey değişebilir. Emrecan çabuk ol bebeğim. Vay delikanlı, hepsini aşağı atarak.
Allah abi de şey attım.
Oğlum hepsini aşağı attın.
<laughs>
Allah salak.
Adam geliyor.
Dur bekle, bende yarası var. <laughs> Tamam. Bir anda kalp krizi.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya?
<laughs>
Zibilyon tane şey attın.
Hadi lan, aha adam geliyor abi.
Geliyoruz geliyoruz Hakan geliyoruz. Yürü. Oğlum çabuk lan çabuk lan.
Şuraya gel.
Lan geliyor.
Lan gidiyorlar lan Emrecan.
Allah sırtınızı vermeyin sizin.
Gel abi.
Hadi.
Sırtımızı mı verme? Sırtımızı vermesin evet.
Sırtıcı zırt abi. Heh, tamam.
He okey.
<laughs>
Tamam mı orası?
Düştü düştü.
Tamam abi hallettik.
Emrecan aşağı beş yüz tane şey attın he.
Şu an Diamond son level abi, gelip katılabilirsiniz. Böyle set olabilirsiniz.
Oha cidden mi?
Aynen.
Emrecan gel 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 gel.
Gel abi gel gel. Abi ben bayağı bir diamond çöktüm.
Attım attım. <laughs> Koydum yamuldu gitti tamam.
<laughs> Harbi mi? O kadar o kadar biriktiriyordu ya.
Vallahi baksana. Vallahi topladı topladı bir koydum ha diye atladı aşağı. Şu kırmızıyı bir patlatalım abi yürü ya.
<laughs> Abi bekle o zaman bir diamond kazma yapak bekle.
Harbiden yeter ya. Onlar Türk mü ya?
on sekiz diamond.
Bunlar bize ne istiyor bunlar bizden?
Kırmızı Türk de.
Kıskanıyorlar Hakan bizi, çok yakışıklıyız oğlum.
Öyle mi? <laughs> Oğlum geliyor ha.
Yok lan Drans Minecraft Türkmüş.
Ha, Burak abi.
Yeşil Türkmüş lan yeşil. Burak abi açlıktan koşamıyorum.
Ee?
<laughs>
Ne yapayım, ne yapayım yani? Ya do doyurayım mı seni?
Söylemek
Emzik mi vereyim ne yapayım? Meme mi vereyim sana?
ben seni oradan kurtarmaya geldim.
İyi yaptın ama teşekkürler.
Önemli değil. Abi ben diamond kazmamı da yapayım gidelim.
Aynen.
Arkadaşlar saat yine iki, kaç saat?
Şu
bir kırk.
Saat bir kırk beş.
an bir kırk beş. Aynen.
Görüyorsunuz sizler için bir kırk beşte sahurdan biraz önce video çekiyoruz.
Abi Emrecan bir ara e, bunlar Hunger Games çekiyor tamam mı?
Biz böyle delikanlı insanlarız.
Şu an saat gecenin beşi falan diye böyle sallıyor.
Evet. Evet.
Emrecan saat on oldu nerede kaldın diye girdim abi oradan.
Hakan da askerlik hikayelerini anlatıyormuş.
<laughs> Rezil ettim bunu videoda.
Burak abi bir bozsana Burak abi bozduğu gibi.
Hain.
<laughs> Bozsana.
Ne yapayım?
Nasıl bozuldun abi?
Ne?
Aha kırıldık.
Yemin ediyorum korktum. Vallahi korktum, yüreğime indi.
Oğlum düşün, ben bile korktum.
Beyler.
Ben pek bir anlamadığım halde.
Abi deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor. Pardon, sadece hayallerim yıkılıyor.
Salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk ya.
Nasıl espri abi? Bunu bir ara Face'te paylaşmıştım.
Kırmızı burada. Diamondları topladım. Beni buradan attırtmam.
Abi benim kılıcım da kazmam da var.
Attırtmam.
Diamond kazmam.
Adam beni öldürecek. Allah.
Aa Emrecan obsidian koy şuraya.
Oğlum.
Gel şuraya. Lan açmışsınız buraya, Allah sizi sırtınızı vermeyin.
Oğlum demin öyle bir öldüm ki dedim ki oyun mu çöktü?
<laughs>
Vallahi bak çok acayip bir şey oldu. Kırmızı geliyor yine.
Nereye koyayım Hakan obsidiyeni?
Kanka koy, fullledik şu an. Koy rastgele bir yere.
Kırmızıya bir taktik yapmışım beyler. Görmeniz lazım.
Adama bir koydum baba.
Şikara hala burada yalnız. Biri bana yardıma gelsin.
Geliyorum.
Yine öldüm. Ulan bir sürü diamond toplamıştım ya.
Allah. Kanka ben şu an full setim. Gelin ka- kasılın bence Burak.
Kanka ben seti sence bence sence sence ben bence sen setini Burak abi at.
Çok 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 çabuk ölürsün öyle.
Şuradan atlayabilir miyim? Atladım.
Öyle mi? Ben kasılayım Burak abi.
Burak abi.
Siz atın, ben burada şunu oyalıyorum. Şunu atmaya çalışacağım.
Ha benim diamond kazmam var, diamond kazmam.
Bayağı bir şey topladı bu.
Adam geliyor mu şu an?
Şunu bir aşağı atabilirsem çok güzel olacak. Bir tane kırmızı var da bayağı bir eşya topladı beyler, haberiniz olsun.
Öyle mi? Burak abi.
Bana bir set yapsana, ben şunu oyalaya durayım.
Sen sen şunları a, a, al abi sen yap, ben topluyorum sana.
Tamam.
Ya abi.
Yalnız bak geliyor olabilir, haberiniz olsun. Öldün mü lan?
Korkudan full damage'den öldüm ya.
Ya oğlum siz bu işi beceremeyeceksiniz. Ben geleyim mi sizle, ne yapayım yani?
Allah sana akıl
Hakan sen Burak abiyle git bence.
Aynen.
fikir versin.
Ben bir dakika.
Ben ortadan birazcık top
Burak abi. Aa dur dur gitme Burak abi.
ben toplayıp geliyorum.
Yolla yavrum. Teşekkürler.
Ne yapardım?
Bilmem seni bir gün
Sen nereye gidiyorsun Emrecan?
Diamond çökmeye.
Okey.
Bir tane mi ya?
Burak abi.
Hı.
Ya, yaptın mı full?
Kırmızı bize sıkıntı çıkarıyor abi. Çek
Şunları da al abi.
Yok, bir tane daha lazım.
Tamam. Şey balta da yap abi, hemen gidelim.
Tamam.
Abi beni kovalıyor, kırmızı kovalıyor.
Tamam.
Geliyor mu şu an?
Ananın! Öldüm. Abi o
Yine mi öldün lan?
Ya Emrecan ya.
abi diamondları bırakmıyor. on sekiz tane toplayıp ölüp ölüp duruyorum ya.
Hiç hoş değil.
Burak abi şunları da al sen.
Tamam zaten bir de baltayı yaptım mı bitiyor.
Ee, balta yap aynen aynen.
Oğlum bak diamondların yanına geliyorsun, kafanı koparırım seni. Nere merules?
Kırmızı öldü, kırmızı.
Kaç tane lazım abi balta için?
Ee, bakayım yanlış yere girdim.
yirmi yirmiye yapılıyor balta, yirmi diamond'a.
yirmi mi?
Kaç var?
Ya abi
Hayır, on dört tane var.
Ha öyle mi? Tamam. Al abi şunları da. Topluyorum ben.
Tamamdır. A-
Alamadım.
kazma yap Burak abi.
Allah.
alamadım lan.
on saniye kazma yap bir.
Aynen kazma da lazım lütfen.
O zaman kazma da. Şuradan hemen.
Baltayı al abi ilk önce.
Balta tamam, balta cepte.
Öyle mi? Tamam. Ben de kazma alayım da. Kazma on diamond abi.
Adamın diamond <laughs> Adamın iron'larını aldım.
Abi yaptın mı kazma?
E, kazma yok işte.
Yere mi attı köylüden sonra?
Ha, yere attı, ben de aldım kaçırdım. Ne olduğunu anlayamadı salak.
<laughs>
üç tane diamond'ım var, biraz daha lazım.
Tamam abi ben...
Abi, abi, abi.
Ne oldu? Geliyor mu?
Abi beni pembe demir setli kalkanı olan bir fıştık kovalıyor.
Sakin ol şampiyon.
Açlığım var abi, açlığım var, yalvarırım.
Çocuğa neler yaptıysa adam konuşamadı.
Abi yirmi bir diamond'ım var.
Hepsini gör. Çabuk gel oğlum o zaman.
Davulcu geçiyor lan. Burak abi.
Karnın mı aç senin? Al.
Kazma atayım mı sana?
Emre canım.
Oy.
Kazma yaptın mı Burak abi?
At kazma. Yok kazma yapamadım. dört tane diamond'ım var.
Tamam atıyorum abi sana. Ah Allah. Tamam. Şimdi Burak abi yemek de yapalım öyle gidelim ama.
Tamam, yedi tane etim var şu an.
Yetmez.
Yani belli olmaz da.
Tamam, şuradan biraz daha yapalım.
O Gapple da yapalım abi. Yalnız Emrecan. Bak base'de kal, obsidian yap Emrecan bak.
Ha. Ya Hakan, kendi setim yok daha, setim yok.
Tamam abi setini boş ver. Allah Burak abiye tıkladım.
Kanka sen ölünce ben direkt saldıracağım karşı tarafa yani.
Hakan hiç hoş değil, ben sana tıklıyor muyum?
<laughs>
Yani çok ayıp senin yaptığın. Lütfen birbirimize tıklamayalım. Bu konuyu konuştuk.
Bir dakika. Burak abi.
Pembe araba devri bitti oğlum, anla bunu artık, Allah Allah. Heh tamam, golden.
Abi Gapple.
<laughs> Tamamdır. Batuhan olsaydı tıkla neyse de.
<laughs>
<laughs> Gel abi gidiyoruz hadi.
Gidiyoruz mu? Hadi gidelim.
Ama dur yay dur dur yay yapalım dur.
Ya Hakan yayı sanki atabileceksin, boş ver yürü ya.
İyi hadi yürü aynen.
Hadi gidelim.
Hadi gel Burak abi.
Dandara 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 dan dan dandara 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 dan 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 dan.
Kırmızılar yandı mı? He okey.
Ha.
Kırmızıları bitirelim, kırmızıları.
Kesinlikle abi. Bir gerizekalı var ya şu sal.
Bak bak salağa bak salağa. Salak salak hareketler yapıyor bak.
Aynen.
He deminki karı bu. Allah'ım be.
Bunu öldürmesek aslında onların base'inde daha az kişi kaldı.
Gel lan buraya.
Neyse öldür.
Öldürmesek. Aa öldürdüm abi, pardon.
<laughs> Ya blok aldın mı sen Burak abi?
E, yok.
Dur ben gidip alayım, bekle sen.
Tamam. Şurada yukarıda bir tane pembe var beyler, haberiniz olsun.
Hakan. Hakan öldüğün an ben saldırıya geçerim.
Bizim oraya yapacak galiba. Bak yukarıda var, bizim oraya yapabilir o pembe.
Tamam bir dakika. Ben ne alacaktım? Ha blok alacaktım.
Blok alacaktın.
Dur.
Beyler bizim oraya yapıyor, bizim oraya yapıyor. Ok varsa indir şu herifi. Bize doğru
Nasıl ya?
Ne yapıyor?
geliyor. Bizim bizim oraya doğru blok koyuyor. Ok varsa indirin adamı.
Ana.
Nereden yapıyor lan?
Bak bak yukarıda, bak yukarıda.
Yukarıdan Hakan.
Vay şerefsiz.
Hemen indir.
Gideyim mi yanına onun?
Oğlum git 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 Emrecan.
Şeyin üstüne çıkalım, şuraya şuraya Hakan.
Ben çıkıyorum çıkıyorum abi.
Kırmızı da bu tarafa doğru geliyor.
Ya bir saldıramadık arkadaş ya.
Hayır şey topluyor. Vallahi ya.
Burak abi çık, Burak abi çık, Burak abi çık. Sen aşağıda dur Burak abi bence.
Tamam, aşağı atlarsa ben buradan indireceğim onu.
Aynen.
Attım.
Adam.
Yemin ediyorum attım.
Oğlum salak
Ölmedi ama ölmedi.
Abi gel.
çok komik öldü lan.
Ölmedi mi?
Nasıl ölmedi oğlum, yamuldu, hayatı kaydı.
Hakan gel şu yolu kıralım gel.
E, aşağıda mı hala?
Yok la yok, öldü öldü be.
Ben şu yolu kırayım mı?
Kır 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 kır.
Yola atla öyle kırmaya devam et. Heh, on numara tamam.
Burak abi gel biz gidelim abi.
Hadi gidelim.
Ya altındaki bloğu kırıyordum az kalsın.
Manyak.
Vallahi onu yaparsan hiç hoş olmaz Emrecan.
<laughs>
Aa kırmızı manyak aşağı atladı lan.
Abi orada adam var, dikkat et.
Tamam boş ver onu, boş ver. Şuraya biz koy, buradan yardıralım gidelim biz. Bunlar kasılamadı galiba kırmızılar zaten.
Değil mi değil mi?
Kırmızıda bir kişi var zaten abi.
E salaklar bizimle uğraşıp dururlarsa.
Burak abi gel.
Abi kırmızıda bir kişi var.
Ana! Yazıktır la.
Harbiden lan.
Acısak mı bu kıza, ne yapsak?
Kırıyor mu yoksa yolu?
<laughs> Acısak mı?
Yolu kırıyor mu?
Ne yapıyorsun kıza?
Burak abi.
Abi o beni bir sürü öldürdü ya, ne acıması?
Ay attın tamam. Ben gidip kırıyorum Burak abi.
Karı ne olduğunu anlayamadı.
Hakan Burak abi kırsın.
Oğlum kırdım bile la.
<laughs> O çıktı lan manyak.
Oo.
E oğlum çıkmasın da ne yapsın kız, yazıktır.
Bizim base bomboş ha.
Yalnız pink biliyor. Okey.
Birisi geliyor, birisi geliyor. Ha bizim adam mı o?
Ben ben ben.
Ha okey tamam.
Emrecan abi.
Şu anda en güçlü hangisi?
Ee,
Pembe. Mavi çünkü iki kişi.
öyle mi?
Hı hı.
Gidelim mi pembeye?
Vallahi gidelim.
Neredesin Burak abi?
Şu diamondları da alalım. Burada kalmasınlar.
Abi yay yapıp öyle mi gitsek ya? He?
Ya aga zaten hayatlarına kaydık ya.
Ben yay yaptım, ben yay yaptım.
Tamam.
Gel girek pembeye.
Abi o adam base'i koruyorsa Emrecan sen de mi gelsen acaba?
Eleman oradan geliyor. Bak bak geliyor, geldi.
Bizi korumuyor adam.
Aynen dur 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 Burak abi.
<laughs> Attım aşağı.
Vallahi mı? İyi güzel.
Yürü gidiyorsun.
Dur.
<laughs> Tam bir dam
Abi en önden gitme,
Daha ne yapılır abi
bir dim bir dim dam dam bir.
ben beraber gidelim.
Diamond'dan daha ne yapılmıyor?
Gel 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 gel.
Onun bir de ok yapmışlar.
Gel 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 Hakan gel.
Abi sen tut onu. Ben giriyorum içeri abi.
Tamam.
Kendim, kendim kapadım içeri. Mükemmel.
Bir tane adam geldi. Yayıyla bana saldırıyor. Yayla vuruyor lan bana. Tamam bunlar tırıvırı. Patlat.
Bizim adam ölmüş, bizim adam ölmüş.
Ölmüş mü?
Ha.
Hakan hadi.
Bir dakika Burak abi. Dayan.
İki kişiyle uğraşıyor bunu.
Kırdım.
Tamam gittiler bunlar.
Vallahi kırdım. <laughs>
Salaklar. Vur vur kafasına vur. Gidiyor. Aa yumurtamız nerede ya?
Aa!
Ne diyorsun ya?
Abi şunun arkasında bir eleman kaldı ha.
Abi ikisi de patladı. Üç kişiler lan
Bunun ar
Gelin mi abi yardıma?
hala. Yok lan yok, bitirdik biz burayı.
Yo aynen bitirdik.
kırk üç diamond'ım var ha, öldüğünüz zaman.
Da abi bunlardan üç kişi nerede var ya?
Vallahi ben de çözemedim. Yukarılarda bir yerlerdeler mi acaba?
Bunlar bence ortaya gitti abi. Bize gitmeye çalışıyor.
Oğlum benim klavye sapıttı. Hah düzeldi.
Bize yol yapıyorlar.
Bunlar orta... Ha, geliyorum.
Abi acil gelin.
Geliyorum.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Geliyorum.
Yukarıdan mı geliyor?
Evet ama okum var, bilmiyor.
Ok var, oklayacağım İsmet yo ye.
Abi ok. Aa!
Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <gasps> Sıkıntı var.
Al Burak abi, al şu diamond'ı, Burak abi al, Burak abi.
At diamond at bize.
otuz dört otuz dört
Hemen hemen.
Adam kırıyor.
diamond'ım gitti.
Kırma. Kırma.
Ha ben varım, siz rahat olun ya.
Emrecan kafanı koparır senin ha.
Varsa var ya harbiden döverim seni ha.
Ulan dudağımın dudağımın eti soyuldu anasını.
Attım adam aşağı.
Kanka bak iki kişi daha var, onları öldür bak, yanlış bak gir.
Adam kaçıyor benden.
Bir bak bakayım kontrol et oraya Emrecan girmesin ya.
Hakan adamı kovalıyorum, ne yapayım? Üçünü de ben öldüreyim. Bir tanesini öldürdüm işte.
Tamam tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. O bir tane okla bizi indirdi de.
Lan hangi takım abi söyleyin gideyim öldüreyim, hangi takım?
Pembe oğlum, pembe kırdık adamı.
Pembe. Biz patlattık adamı.
Patlattık.
Kırdınız mı? Adam öldü.
Hı-hı.
Oğlum pembeden iki kişi kaldı işte.
O zaman Blue'yu kırmaya gidiyorum ben.
Lan Eme, Emrecan gitme, gelecekler adamlar bize şimdi.
Ama iki kişiler zaten.
Ya Emrecan iki kişi olsun burada, ben hiçbir şeyim, setim yok.
Hakan al. Al yay. En iyi yay bu galiba oyundaki.
Aha. Herhalde. Tamam. Ee, ben bir de set yapayım abi. Bir dakika.
Tamam.
Kasılalım hemen de abi. Kendim.
Blue aşağı attım.
Oğlum bu niye böyle oluyor? Dur bakayım.
Emrecan aşağı atmak önemli değil.
Hah.
Kır abi.
İyiyiz o zaman. Watch me please.
Adamlar gelmiyor.
Hakan sana ok da vereceğim şimdi. Aa, ama altın toplamamız lazımmış.
Bir dakika.
Kır diyenler kır desin abi. Kır diyenler kır desin.
Salak.
Kır diyenler kır desin ne lan salak.
Abi kır de kıracağım, kır de. Ya da kırdım, boş ver.
Çocuk.
Salak deyince kırıyor bu Emrecan.
Tamam. <laughs> Heh, tamamdır abi.
Abi hem
Set yap.
Tamam ben şu diamondları alıp geliyorum.
de ikisini de eliyorum şu an.
Ben şimdi şey yapacağım abi. Ee, neydi o? Heh, balta balta.
Adamları dağıttık attık la.
Aa!
Abi mavilerin hepsini eliyorum şu an.
Oğlum mükemmel la, tamam ya.
Öl abi maviler elendi.
Pink'ten iki kişi kaldı işte abi.
Çok iyi. yirmi tane diamond'ım var gençlik.
Valla ne alacağım?
Bak abi sana kırk tane attım zaten.
Ne? <laughs> Tamam onlarla bir şeyler yaptım oğlum. yirmi beş oldu şu an.
Abi şunları da al abi. Gel abi kıralım hemen Burak abi ya.
Kimi kırıyorsun kanka?
Pink.
Şeyim yok ki, malzemem yok ki.
Tamam bende var ha. Ne lazım sana?
Kimi kırıyorsun Emrecan?
Balta ver bana bir tane yeter herhalde.
Ah kazma sen kırarsın abi.
Oğlum neyi kırıyorsun, neyi neyi?
<laughs> Ya hadi gidelim. He herkesi kırdık ya salak. Ya bu herif var ya.
Hayır abi. Aa pembeyi öldürek o zaman.
Ya ya ya.
Bak şimdi bak. O öldürdüm. Katniss.
Ha.
İyi lan bir kişi kaldı herifler. Nerede la bu?
İyi Emrecan bir iş ya.
Burada abi beni öldürüyor, beni öldürüyor.
Burada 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 buldum. Ha yo bu bizim adammış. Nerede?
Abi pembe de pembe pembe de pembe de pembe de pembe de pembe.
Tamam geliyor. Oğlum otuz bir tane diamond'ım var lan, ölürüm dur.
Burak abi gitme, oku var abi.
Oğlum la o ok yapmadım ya. Ben bir döneyim kanka, geliyor.
Bende var Hakan ok.
Ok var mı? İyi atarsın bana.
Ben de balta yapıp geliyorum o zaman.
Tamamdır abi.
Kanka
Emrecan atar mısın ok? Nerede?
gel de oğlum ben pinkteyim.
Oğlum ge-, geçme bak, adam okla öldürecek, atacak.
Kanka adama ben de ok atıyorum Hakan.
Yandan bir ok atsa aşağı düşeceksin Emrecan.
Çocuklar kavga etmeyin. Şunları topladık güzel.
Atacak mı? Yanındayım Emrecan.
Oğlum bir adamı indiremediniz ha.
Hakan al şunu. Yürü Hakan. Aynı anda yürüyeceğiz Hakan. Beyler üçümüz aynı anda yürüsek.
Ya illa ben mi gelip indireyim bu adamı?
Abi illaki atacak ya. Yukarıdan gidelim bence.
Ya üçümüz. Hakan düz vurduğu anda düz atamaz. Sadece can, açlık, canımız giderse olur.
Abi yine yandan vurma şansı var ama.
Hakan hadi beraber gidelim.
Emrecan düşer.
Ya çocuklar sakin olun. Ben gelip alacağım şimdi bebeği.
Bir de Burak abi de gelsin öyle gidelim.
Şunu eti de yiyeyim. Heh tamam. Şuradan yardır. Oğlum bu yolda niye böyle tırtıklı yaptınız ya?
<laughs> En iyisi abi.
Ben girdim abi.
Tamam git öldür bitir madem hadi.
Ben girdim ha tamam. Heh. Hakan gel Hakan.
Oyala onu, oyala. Ben de geliyorum.
Burak abi geleceğim beraber öldür.
Ulan bizim herif de hiçbir işe yaramadı ha.
La Emrecan blok koymuşsun, gelemiyorum abi.
Abi. Ne yapayım Hakan?
Oğlum.
Senin...
Dur dur ben gelip kırarım, dur sıkıntı yok.
Gel abi.
Abi canı çok az, yumrukla öldüreceğim. Hatta okla öldüreceğim.
Heh, tamam.
Öleceğim. Öldürdüm. Katniss attı adamı.
Ulan o kadar geldik ya.
Vallahi Emrecan.
Katniss attım yanlışlıkla he.
Evet arkadaşlar bugün de yine bir Egg Wars'ta zaferimizi izlediniz.
Bizi yap.
Gerçekten aktık geçtik. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.